Hepinize selam dostlar. Ben Emo Blox. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz arkadaşlar? Steal a Brainrot oynuyoruz. Bunu bir seri olarak çekeceğim arkadaşlar. Oyunu bitirmeye çalışacağız. Hemen başlayalım. Eski hesabımda falan oynuyordum. Dünkü videomda söylemiştim arkadaşlar.
Noobini Pizzanini.
Yeni hesap falan açtığımı. Noobini Pizzanini falan oynayacağız. Umarım arkadaşlar elmas yok, Rainbow Noobini Pizzanini gelir. Parasını toplayalım. Arkadaşlar mekan kapatmaya gerek yok. Hiç kimse Noobini Pizzanini için gelmez ya.
Glorbo
Daha çok Noobini Pizzanini falan toplayalım. Para falan alalım.
Glorbo Fruttodrillo.
Benim mekan neredeydi? Burada.
Cappuccino Assassino.
30 para birikmiş. 116. Team Cheese 500.
Brr Patapim.
3000. Bir tane daha Noobini Pizzanini.
Noobini Pizzanini.
1K. 750.
Noobini Pizzanini.
1K.
Noobini Pizzanini. Noobini Pizzanini.
Noobini Pizzani'lerle mecburen arkadaşlar para biriktireceğiz. Ondan sonra falan mecburen yani alacağız bir şeyler. Başkalarından falan daha çalabiliriz. Adam geldi ya. Blood Moon etkinliği de var. Blood Rot muydu? Blood Moon muydu? Neydi?
Burbaloni Lululoli.
Şimdi bana Kambala bu.
Burbaloni Lululoli.
5K, 4K, 500. Biz bir 500 falan biriktirelim. Evet arkadaşlar.
Cappuccino Assassino.
517 biriktirdik.
Tim Cheese.
Team Cheese alalım. Kaç veriyormuş? 5. İdare eder.
Bananita Dolphinita. Berry berry bicus dicus bombicus. Berry berry bicus dicus bombicus. Berry berry bicus dicus bombicus.
Lirilerle 250.
Liri li lari la.
Son anda aldık gidiyordu ya.
Oğlum buradan senin alacağın bir şey yok. Kaç veriyormuş? 4. İdare eder ya. Açık mekan falan var mı? Oyundan çıktı adam. Şurası açık. Kapattı ya. Hayır. Arkadaşlar bu arada plan değişmezse yarın da yine Steal a Brainrot videosu gelecek. Tabi planlar değişmezse.
Tim Cheese.
Gitti.
Cappuccino assassino.
Burada patatimi alamıyor.
Chimpanzini liri li lari la.
1.12K Gangster Futera.
Fluri flura.
Free Frulla alalım. Bırbır Patapim 1K'ydı. Yapar mıyız Bırbır Patapim? Yapamadık ya. Gitti mi Bırbır? Bırbır gitti. Bu da fazladır. 25K. 4. Ben bir 1K falan yapayım bunu. Okey. Ne kadar? 50K. Bırbır Patapim.
Bananita dolfinita.
Bırbır Patapim 15K'ymış ya. Verdiği şey şeymiş. 1K'ymış. Yanlış anlamışım oğlum ya.
Tim Cheese.
Tim Cheese alalım. 1K'ya Tung Tung var. Açılacak şimdi. Yok, açılmayacakmış. Tung Tung.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Ya. Bombikos 30K. Tung Tung için bekleyeceğim ben ya. Çevirebiliyor mu? 25 dakika sonra ne kadar kalmış?
Bombomini Gusini.
Okey arkadaşlar, bu arada Steal a Brainrot'ta arkadaşlar şey yani bugün saat 19.00'da Steal a Brainrot'a güncelleme gelecek.
Bombomini Gusini. Bombomini Gusini.
Ben Nubini Pizzanileri satayım.
Bombomini Gusini. Bombomini Gusini. Bombomini Gusini. Cappuccino assassino.
Nubini Pizzaniler gitti. Artı 5 boş yer. Rebirth için Tung Tung ve Trippi Troppi 1 milyon para.
Bombomini Gusini. Bombomini Gusini. Trulimero Trulicina. Bombomini Gusini.
Tung Tung. Tung Tung geliyor mu?
Bombomini Gusini. Bombomini Gusini.
Arkadaşlar.
Bombomini Gusini. Cappuccino assassino.
Arkadaşlar gökkuşağı şey geçti. Gördünüz mü? Gökkuşağı Trippi Troppi geçiyor.
Trippi troppi.
Rhino Tosterina falan da geçiyor. Arkadaşlar aldım mı?
Rhino Tosterino. Rhino Tosterino.
Yes. 94 iyiymiş.
Trulimero Trulicina.
Ne gerekiyor?
Ta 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 sahur.
Yanlış. Trippi Troppi ve Tuk Tuk Sahur. İyi çaldım bu arada ya. Cappuccino'yu. Açık mekan yok.
Cappuccino assassino.
Tung Tuk geçiyor. 3 kalmış ya. Yanlış görmüşüm yine.
Trulimero Trulicina. Bananita Dolfinita.
Okey, paramızı biriktirdik.
Tung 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 sahur.
Tung tuk.
Trippi troppi.
Gitme.
Tung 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 sahur.
Son anda. Rebirth için karakterler tamam. Sadece 1 milyon para yapmam lazım.
Adamlardan benim bir şeyleri çalmam lazım. Arkadaşlar, açık mekan yok ya. Acaba server falan mı değiştirsek?
Orangutini ananasini. Chimpanzini bananini.
Arkadaşlar. Alıyor muyum? Hayır.
Burbaloni luli loli.
Ya ben fakirim. Bana güzel bir şeyler ver ya, ben fakirim. Yazayım şöyle. Bro. Please civarı. Ben fakirim. İyam yazacağına inam yazmışım. I am poor. Ben Rus'um. Ya ne alaka şimdi? Ben fakirim diyorum ama da ben Rus'um diyor. Biz kızmıyor oğlum.
Burbaloni luli loli.
Ben de Türk'üm lan o zaman. Bozkurtluyum ben.
Tung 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 sahur.
Cappuccino alabiliyor mu?
Boneca ambalabu.
Kötü. Aa, neden donduruyorsun? La ben sana ne yaptım? Sadece şimpanzini çalmaya çalıştım ya. Dunk, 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 dunk. <sighs> Açık mekan aranıyor. Adam tung tung sahur koleksiyonu yapıyor lan. What the hell? Aha. Kapama. Oğlum bari çıksaydım ya.
Tung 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 sahur.
Para falan toplayayım.
Açık mekan istiyorum. Ya. Arkadaşlar ben en iyisi server'ı değiştireyim ya. Arkadaşlar server'ı değiştirdim.
Glorbo Fruttodrillo. Coco Fanto Elefanto. Berry berry bicus dicus bombicus.
Bakalım burada adamlardan çalacağımız güzel bir şeyler falan var mı? Ah, Elefanto, Cocofanto.
Coco Fanto Elefanto. Coco Fanto Elefanto.
Adamda rainbow bir şey var. Ne ki bu? Ya kötü veriyor zaten ya.
Coco Fanto Elefanto. Fanto Elefanto.
Frigo Camelo para yeter mi ki?
Go Camelo.
300. Oha pahalı ya. Ya para yetmiyor, niye vuruyorsun? Lan? Lan bir şey çalamadım oğlum ya. Bir M para lazım bana ya. Bu ne kadar? 22K.
Bambini Crosti.
Bambini Crostini. 135. Cheese. Bende hangi brain rotlar var hemen bakayım. Cappuccino Assassino, Tuk Tuk, Trip Tropi, Tuk Tuk, Bambini Crostini, Tim Cheese, Liri Larila, Liri Larila, Frilli Frilla, Tim Cheese. Okey. Acaba kaç K'dan sonra şey olacak? Kaç K'dan sonra milyon olacak? Tatata kaç veriyor? 55.
Ya benim bir şeyler çalmam lazım. Ha, adama mekan açık. Ya neden kapatıyorsun? Kapat diyen mi oldu sana ya? Benim şuna para yeter mi? Ne kadar ki bu?
Crostini.
Yuh, 200K diyor ya. Abarttılar bunlar ya. Biz fakiriz oğlum. Fakirleri de düşünün. Ah. Yetmez buna. %100 eminim ki yetmez. 400K. Yuh. Ah. Ne oluyor?
Orangutini ananasini.
Ya mekanı açık olan adama gidecektim. Mekanı açık olan adam benmişim ya.
Orangutini Nubini pizzanini. Tini ananasini.
Güzel bir şey geçmiyor ki. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için sağ olun. Abone olup like atmayı unutmayın.
Orangutini ananasini.
Ve görüşürüz.
Orangutini ananasini.
Ne vuruyorsun?